Selamun aleyküm. Türkiye'nin aile yapısına, gençlere büyük bir saldırı yapılıyor. Size bugün üç tane video göstereceğim. Eğer duyarlı bir veliyseniz, şuurlu bir veliyseniz bu videoları izleyin, sonuna kadar izleyin. Çünkü çok artı on sekiz konuşuluyor. Ee, lütfen gitmeyin, sonuna kadar dinleyin ve çocuklarımızı bu tür olaylardan koruyalım. Bu tür insanlardan, bu tür zihniyetten çocuklarımızı koruyalım. Bunu engelleyebilmemiz için şuurlu olmamız gerekiyor. Duyarlı olmamız gerekiyor ve kendimizi bilgilendirmemiz gerekiyor. Buyurun, birinci videoyu açıyorum. İz-, hep beraber izleyelim.
Bize en garip anını anlat.
Bir kediyle ilişkiye girdim.
İşte.
Evet.
Nasıl oldu?
Ya biz de böyle alkollü şeyden kalkmıştık. Evime gidiyordum. Sonra kafam attı. Kediyle ilişkiye girdim.
Onu nasıl yaptı?
Ve bu çocuğu, e, zihninize kazıyın çünkü, e, diğer göstereceğim üç videoda bu çocuk olacak. Diğer başka kızlara, e, bu tür sorular soracak ve onların cevabını da az sonra iş-, işiteceksiniz. E, devam ediyorum.
Bize anlatabilir misin yani biraz?
Bilmiyorum ben. Alkollüyken ben de fazla bilmiyorum.
Hatırlamıyorsun.
Hatırlamıyorum.
Ama girdiğini biliyorsun.
Evet. Bir arkadaşım anlattı bana da bu olayı.
Peki o arkadaşının yanında yaptı.
Evet.
Doğrusu bu bana hiç inandırıcı gelmiyor. E, alkollüyken bir olay yaşıyor bir kediyle, sokak kedisiyle ve, e, bunu hatırlamadığını söylüyor. Hiç inandırıcı değil. E, bana kalırsa tamamen bir tiyatro. E, artık şöhret amaçlı mı veyahut da cep, cebine para mı sokulmuştur? E, burasını bilemeyeceğim. Ama, e, benim tahminimce, e, bu kişilerin arkasında birileri olabilir. O yüzden devletimize de polisimize sesleniyorum. E, lütfen bunu araştırsınlar. Evet, devamını izle-, izleyelim.
O kedi senin miydi yoksa arkadaşın mıydı?
Sokak kedisi.
Sokak kedisi.
Evet.
Sokaktan buldunuz, yaptınız.
Evet.
Evet. İkinci videoya geçiyorum. Burada da ikinci kızımız var. Ee, açıkçası bunlar Türk mü değil mi pek emin değilim. Müslümanlar mı onunla da pek emin değilim açıkçası. Yalnız, e, biz şimdi tabii videoları izlemeyip ya bu nasıl bir ahlaksızlık deyip de, e, başka videolara geçebilirsiniz. Veyahut da bu kanalı takip etmeyebilirsiniz. Fakat şöyle bir şey, şöyle bir gerçek var. Biz ne kadar bu, bu tür görüntüleri izlemesek de, bunlara bakmasak da bizim çocuklarımız bunlara bakıyorlar. Çocuklarımız bizi rahatsız etmesin diye misafir geldiğinde veyahut da yemek yaparken çocuklarımızın eline tableti veyahut da telefonu ellerine veriyoruz. Ondan sonra da onlar kendi köşelerinde bu tür videolara bakıyorlar. Biz istesek de istemesek de. O yüzden, e, bu tür görüntülere ses çıkarmamız için, bunları durdurmak için, e, beraber olalım, kanalı büyütelim. Çünkü bu tür videoları ben artık, e, daha çok e, YouTube kanalımda paylaşacağım. İnşallah yetkililer bu videolarımı görüp bu olaylara bir el atarlar. Bu tür kişilerin arkasında kim varsa bunları bulup e, soruşturmaya çekerler. E, dediğim gibi duyarlı olmak gerekiyor, şuurlu olmak gerekiyor. Çocuğun eline telefonu verip de TikTok'ta, Instagram'da, orada burada e, bu tür zihniyeti benimsememesi için e, bir şey yapmamız gerekiyor. E, o yüzden e, lütfen videoyu da paylaşıp, like atıp e, çocuklarımızı bu tür insanlardan koruyalım. Beraber bu zihniyetin karşısında duralım ve e, bu şeylerin yayılmasına, yani zihniyetin yayılmasına engel olalım. E, bu da şuurlu bir anne ve baba olmaktan geçiyor. Bu daha da berbat. Üçüncü video bundan daha da berbat. Yetkililere bu videoyu paylaşıp belki duyurabiliriz. İnşallah onlar da görürler ve el atarlar bu duruma. Çok önemli ve çok vahim.
Köpekle ilişkiye girdim.
Cin- Cinsel ilişki.
Cinsel ilişki. Evet.
Nasıl yaptın onu?
Ya okul çıkışı içmeye gittik işte eve.
Tamam.
<laughs> Ondan sonra olan oldu yani. Güzeldi ama <laughs> ailemiz öğrendikten sonra öldü.
Ama köpeğe ne oldu?
Bu video hakkında da şunu söylemek istiyorum. Bu genç kızımız e, köpekle aynı şeyi köpekle iddia ediyor. Bana hiç inandırıcı gelmiyor. Bunlar e, bana sorarsanız bunlar tamamen bir senaryo, bir kurgu. E, dediğim gibi ya şöhret olma peşindeler e, veyahut da arkasında belirli bazı kişiler var. Bunların ceplerine para sıkıştırıp hadi şimdi şu metinleri okuyun. Benim anlamadığım taraf şudur. E, bunların aile, bu çocukların, bu gencin, bu kızı, bu kızların aileleri yok mu? E, akrabaları yok mu? Yani bana sorarsanız akrabaları ve aileleri vardır ama Türkiye'de değildir. Bir, muhtemelen Türkiye'de değillerdir. Çünkü Türk aile yapısına bu tür görüntüler, bu tür konuşmalar kesinlikle uymadığı için, yani siz ister dindar olun, ister olmayın, ister A partisine oy verin, ister B partisine oy verin. Bu tür görüntüleri normalde Türk, eğer Türk kültürüne sahipseniz e, kesinlikle konuşamazsınız. Hele hele ki dışarıya bir mikrofon karşısında veyahut da kamera karşısında bunları, yani mümkünatı yok bunu konuşmanızın. Dediğim gibi yurt dışından gelmiş olabilirler. Tam emin değilim. Yalnız yapılmak istenen çok açık belli. Türk aile yapısına ve gençlerimize büyük bir saldırı var. Yani bunun bilincinde olalım ve ona göre de e, bunu durdurmaya çalışalım. Beraber bunu başarabiliriz ancak. E, bu tür görüntülerin daha çok yayılmaması için, yani tamam siz şimdi paylaşınca bu videoyu yayılmış oluyor mu? Evet oluyor. Yalnız bu videoyu paylaştığınızda yanı sıra e, bakın, yani bilinçtirme amaçlı anlatın da, yani bunu sadece paylaşıp öyle ortaya bırakmayın. Yorum da yazın altında veyahut da insanların ortasında bunu yayınlıyorsanız, paylaşıyorsanız da insanlara e, bunun arkasındaki olayı anlatın. Bilinçlendirme amaçlı. E, Mesela atıyorum bunu WhatsApp grubunda paylaştınız diyelim. Çocuklarımızı bu tür zihniyetten koruyalım. Çocuğu telefonumuzu, çocuğa telefonu eline verirsek bakın bu şekilde sonuçlanabilir diye yani böyle yorumlayıp da veyahut da konuşup da bu videoları paylaşın. Sadece sırf bu videoyu paylaşıp da böyle bırakmayın. Çünkü herkes değişik bir şey anlayabilir bu tür videolardan. Ve benim paylaştığım, e, benim shorts videolarıma bakarsanız yirmi milyon kez bakıldı. Şimdi shorts videolarımda e, bana bazen yorumlarda şöyle söyleniyor. Niye sen bu tür görüntüleri paylaşıyorsun deniyor. E, fakat şimdi bu tür görüntüleri ben kendim çekip de paylaşmıyorum zaten. Bu tür görüntüler YouTube'da ve diğer platformlarda zaten, zaten cirit atıyor. E, yani ben paylaşıp da oradaki on beş bin takipçim var şu anda. Fazla yayılmış olmuyor ama e, Instagram gibi, e, TikTok gibi veyahut da e, X'teki yerlerde e, mesela benim kanalımda eğer yüz defa paylaşılıyorsa bir video, o tür platformlarda bu videolar e, binlerce kez paylaşılmış oluyor. Ben öyle hani e, kendi başıma bir insanı görüntüleyip de çekip de internet, internete yüklemiyorum. Zaten e, benim yapmak istediğim şimdi bu kişilere de saldırmak değil. Bunlar e, cahiller, gençler. Yani bunların bunlara biz daha aslında ö, e, biz daha aslında bunları eğitmemiz gerekiyor. Yani anlaşılan şu ki bu kişiler e, ne dini ne ahlaki boyutta bir eğitim almamış kişiler. E şimdi biz bunları dışlamak veyahut da bunları küfür etmekle hiçbir yere varamayız. Zaten bir de şöyle bir şey de var. Bu zihniyeti benimseyen ve ne var buna diyen bir sürü genç kızlarımız ve oğlanlarımız var. Biz bunları dışlayıp, küfür edip, işte e, atalım, keselim, biçelim mantığıyla yaklaşırsak e, hiçbir yere varamayız. Bunlar daha da çoğalır. Düşman gibi görmektense e, bunları daha çok e, öğütleyip doğru yolu göstermek. Yani öyle değil mi? E, amacımız bu yani ve e, bu yoldan alıkoymak, önlerini kesmek. En önemlisi de bu. Video bitti mi bir bakayım.
Ailemiz öğrendikten sonra öldü.
Köpeğe ne oldu?
Aileleri öğrendikten sonra köpeği öldürmüşler güya. Şimdi bu görüntüyü, bu konuşmayı bir muhafazakar, başörtülü bir kız kardeşimiz veyahut da e, İmam Hatipli bir genç yapmış olsaydı ne olurdu Türkiye'de? Ülkemize ne olurdu? Bu haftalarca, aylarca konuşulurdu. Üstü kapatılmazdı. Yani davalar açılırdı. Ondan sonra e, bir sürü bir yani yankı yapardı medyada da olsun, med, medyada olsun, haber kanallarında olsun çok büyük bir yan, yankı yapardı. Ama konu e, şimdi <laughs> laik demek istemiyorum ama e, bu tür bir kız e, yaptığında e, sol cenaha bakıyorsun. Yani sol cenah derken e, bu e, sol cenah haber kanallarına söyleyeyim. E, hiçbir tepki yok, hiçbir e, ne oluyor, ne gidiyor, nasıl bunu araştıralım, köpek ölmüş, bunu böyle bir ne bileyim büyütüp Arkasını araştıralım gibisinde hiçbir şey duyu- duyulmadı. O yüzden söylüyorum. Yani Türkiye'de böyle bir zihniyet çatışması var. Sağ cenah haber kanalları da bunu haber etmedi. Bunu arkasını araştıralım. E, aslı var mıdır? Doğru mudur? Yani hiç haber kanalında görmedim açıkçası. Evet, üçüncü videoyu açıyorum. <clears throat> Burada da yine aynı kişi, yine aynı oğlan. Ee, dediğim gibi bunu yüzde yüz bir projedir. Bunun arkasındakiler araştırılması gerekiyor. Sorduğu sorulara verilen cevaplar kesinlikle ve kesinlikle kurgulanmış cevaplardır. Bu kızların artık şöhret mi sözü veriliyor veyahut da para mı veriliyor, bir miktar, yani yüklü bir miktar para mı veriliyor bilmiyorum ama bu kesinlikle polisimiz ve devletim, devletimiz tarafından araştırılması gerekiyor ve buna el atılması gerekiyor. Çok ahlaki boyutta çok dibe batmış bir konuşma. Yani ahlak yok, namus yok. Artı on sekiz konuşma olacak. Ee, videoyu atlayıp gitmeyin. Hele hele anne ve babaysanız bakın duyarlı olalım, şuurlu olalım. Bu tür videoları kendi yani arkadaş çevremizde, büyükler içerisinde söylüyorum. Anne baba, diğer anne babalara, diğer velilere bu tür görüntüleri gösterip gençler şu anda bu durumda, biz buna artık bir dur dememiz gerekiyor diye böyle bir konuşma yapın. Kendi aranızda, veliler arası veyahut da şuurlu bir gençseniz kendi arkadaş ortamında da konuşabilirsiniz yani. Bu videodan sonra, yani şimdi bu gösterdiğim videoda değil, bu komple bu videodan sonraki yapacağım video, e, ikinci YouTube'a yükleyeceğim videoda e, günümüzdeki kızlarımız ve çıplaklığı konuşacağız. Birkaç tane videoda o konu hakkında birkaç tane video daha var. E, onu da yayınlayacağım. E, merak ediyorsanız dediğim gibi e, YouTube'da kanalıma abone olmayı, videolara like atıp paylaşmayı e, unutmayalım. Eğer diyorsanız ki tamam bu kanal tam bizlik bir kanal, e, gerçekleri konuşuyor ve e, her şeyi ortaya döküyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor diyorsanız o zaman lütfen paylaşmayı unutmayalım. Evet, bu videoyu da başlatıyorum ve inşallah dediğim gibi yani e, izlerken utanıyorum, tekrar tekrar dinlerken utanıyorum ama yapacak bir şey yok. Yani şuur ve bilinçlenmek için, bilinçlenme adına mecburuz yani.
Kameraya kimsenin bilmediği bir sırrı açıkla.
Ee, grup yaptım.
Kaç kişiyle?
Altı kişiyle.
Altı kişiyle.
Evet.
Peki güzel miydi?
Yani.
Yani devamını dinlemeye gerek var mı? Galiba yok. Buradan da ben bunu zaten devam etmeyeceğim. Bu burada kalsın artık. Ee, çok berbat yani. Her şey yaptığımda, bu videoyu her baktığımda kendim utanıyorum yani. Yani nasıl insan kamera önüne geçip de bunları dillendirir? Yani doğru olmadığını varsayıyorum. Zaten on sekiz yaşında doldurmamış, doldurmamış çocuklar. E, polisimiz o yüzden mi bir şey yapamıyor? Onu bilemeyeceğim ama arkasında en azından araştırmaması lazım. Hükümetimiz de bu konuda duyarlı olması lazım.
So, videoyu sonuna da izlettirmeyeceğim. İsteyen internete girsin baksın, zaten her yerde bu video var. Şimdi bana saldırabilirler. Bir zihniyet, e, yine bir zihniyet var Türkiye'de biliyorsunuz. Bana saldırabilirler. İşte la, e, şeriatçı şuydu buydu, bu tür konuşmalar, yorumlar yapacaklar illaki. E, Türkiye'deki en büyük sorun şu. Müslümanız diyen sanatçılar var. İnsanlar var. Şöhret sahibi insanlar var. Ama yaşam tarzları Müslümanlığın tam zıttı. Yani kendileri bile belki farkında değiller ama Müslüman değiller aslında. Bizim büyük bir kısım insanlarımız Türkiye'deki bunlara bunları Müslüman zannedip hani bunlar da Müslüman canım diye belki dinliyorlardır. Bakın iddia ediyorum, bu sol cenah kanalları veyahut da şöhret sahibi insanların çoğu dindar değiller. Daha doğrusu Müslüman değiller. Evet Müslümanız diyorlar ama değiller. Ben size bunu kanıtlayabilirim. Yani Müslümanım demek, eğer sen günah işliyorsan veyahut da bir haram işliyorsan, ya hani Allah affetsin biliyorum haram ama yani yapacak bir şey yok, nefsim daha çok daha ağır basıyor deyip bu şekilde buna zaten sorun yok. Bu, bu konuda ben okeyim zaten. Yani sorun şurada. Bizim kurbanımıza laf atan, peygamberimize, dinimize el, dil uzatan, başörtümüze olsun. Yani ee, açıktan aslında aslında açıktan hakaret ediyorlar, hakaret ediyorlar, laf atıyorlar, diz, dil uzatıyorlar. Ondan sonra da ya biz de Müslümanız canım diyorlar. Ve buna çoğu insan buna inanıyor. Eğer beğenilirse, tutarsa, görmek, bakmak istiyorsanız, e, bu konuları işle diyorsanız e, like atıp dediğim gibi paylaşmayı unutmayın. Bu kanalda sadece bunları konuşmayacağız. Siyaset de konuşulacak. Sağ, A, A parti, B parti. A partinin yanlışları, B partinin yanlışları. Ben kesinlikle e, AK Parti en doğru yoldur, onlar her şeyi düzgün yapıyor, doğru yapıyor demiyorum. Kesinlikle. Kendim zaten Almanya'da yaşıyorum. Ee, Allah izin verirse en yakın zamanda Türkiye'ye göç edeceğiz. Bunu da buradan duyurmuş olayım. Ee, belki bu göç meselesi ve Almanya'daki insanlar nasıl Türkiye'ye gidebilirler? Bu tür, bu tarz videolar da yapabilirim başka bir kanalda, o da, o da gelebilir. Şimdi burada size birkaç tane resim paylaşacağım. Burada birkaç tane resim koyacağım şimdi buraya. Bunlara çok dikkat edin. Türkiye'deki e, aile yapısına ve gençlerimize çok büyük bir saldırı var ve buradakiler de başroldeler. Bakın şimdi e, size fotoğraflarını yayınlıyorum. Bunlar üzerine de konuşacağız. Bakın arkadaşlar.
Burada birkaç tane sanatçı size göstermiş olayım. En büyük tehlikelerden bir tanesi konuşanlar. Aleyna Tilki şu yüz tane ameliyat geçirdikten sonra kendisini bir şeye saran bir tane şahsiyet ve şu sol yukarıdaki soldaki gözlüklü Gollum, e, Gollum'a benzeyen şahs, şahs yani özür dilerim. Gollum yani Gollum tabii ki de değil ama Gollum'a benzeyen şahs. E, ve aşağıdaki sağdaki sanatçı. O da kendi çapında bir şeyler saçmalayıp durdu. Bana deseler ki on tane şöhret sahibi insan seç, onların şöhretini elinden alacağız deseler, e, ilk beşi bunlar olurdu yani. İlk, ilk beşi bunlar olurdu. Sonra tabii arkasından Tarkan falan onlar da o da geliyor. Onlar da geliyor. Onun şunun resmini buraya koymadım. Videoyu da böyle sonlandırmış olayım. Herkesin bayramı kutlu olsun. Ee, inşallah diğer videoda görüşme dileğiyle. İyi bayramlar, iyi tatiller.